Mı lan?
Oğlum çek lan şunu. Şöyle merhaba.
Merhaba.
Merhaba Tülay Rabbi.
Oğlum eyvallah.
Keşke biz de gözlük taksaydık ha.
Benim gözlüğüm.
Şöyle bir gözlüğüm olmadı be Sabri.
Ben gözlük takınca önümü göremiyorum lan.
Yeterlerden mi çaldın lan?
Yok oğlum vallahi. Değildin buraya başka bir yerden aldım.
Ben çalıyorum da abi.
Oğlum herkes de gözlük yapmış lan.
Şehir gittim oradan bir gözlük alıyorum. Takıyorum kafama.
Geçen Sabri diyor ben diyor gözlük kaybettim diyor, bu aralar yeterlere gitmem lazım.
Sen oğlum ne gözlüğü? Gözlüklere iyi bakın orada ben biliyorum.
Bütün mahalle gözlük sahibi yaptım yeterlerden.
Ben vatandaşım.
Diyor vatandaş ya.
Lo şeyle gidiyor.
Sen bir gözlüğünü çıkarsana.
Abi şimdi o güzel gözlerimi görürsen gözlerini kaybedersin. O yüzden gerek yok.
Şeyde
Bir tane ölüler görür ha.
jandarma
Define ararken yakalanmış ya.
Yok. Memur.
Ağaç dikiyoruz diye.
Savcının aklını bulandırmayın. Çiftlik arandı temiz. Kendi mahallemizde kendi bekçilerine memurlar ceza yedik ya. Yok öyle bir şey.
La oğlum sen tipten kaybediyorsun zaten.
Oğlum tipten yakışıklı yakışıklı buldu adam beni. Bana
Torbacılar ne yakışıklısı.
öyle de demeyeydi iyiydi. Ulan bir baktım trafikte memurlar bağlamış orayı. Hemen dedim Emrah U dönüşü aradan sıyrıldım.
Tezgah lan bu.
Hemen ben yap Emrah.
Vallahi zor kurtuldum ya. Bir yakalasalar var ya 200 bin liraya eleştireceksin.
Alkolden mi aldılar?
Sonra Emrah gel.
Benim arkadaşım bunu komple iptal ettiler.
Doğan abi Emrah gel.
2,5 sene de içeri yattı.
Vatana dilen.
Abi 200 bin lira çok.
Ama kaç çıktı?
Hayır bir 4 ay yattı. Çıktı gene yakalandı bir.
Abi sen benim üstümde prim yapacağın zengin olacaksın he.
Kral. Vay kral oturuşun maşallah.
Yap bakayım.
Helal olsun.
Klima ne güzel bir şey. Buna bak buna ne yapıyor bak hele. Sen ne yapıyorsun ya?
Kamera.
10 dakikada.